Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere büyükbaş hayvan altlığı olarak kullandığımız ve çok ama çok memnun olduğumuz talaş hakkında bilgi vermek istiyorum. Videomuza geçmeden önce sizinle kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Biz marangozuz. Marangozumuzda hem hızar talaşı hem de planya talaşı olduğu için talaş konusunda gerçekten çok şanslıyız. Fakat hemen şunu ekleyeyim. Talaş kullanmak için illa marangoz olmaya gerek yok. Biz marangoz olmasak dahi talaş kullanırdık ki birçok köylümüz bizden çok uygun fiyata talaş alıp hayvan altlığı olarak kullanıyor. Bu bilgiden sonra isterseniz artık videomuza geçelim. Öncelikle neden talaş kullanıyoruz? Arkadaşlar talaş kimyasal değil, bulunması çok kolay, fiyatı çok uygun, yalıtkanlık özelliği var, emicilik oranı inanılmaz derecede yüksek. Buna benzer sebeplerden ötürü hayvan altlığı olarak talaşı tercih ediyoruz. Talaş kullanmanızı da kesinlikle tavsiye ederim. Biz talaşı her zaman kullanıyoruz. Özellikle doğum sırasında buzağının yerinin yumuşak olup buzağının rahat etmesi ve buzağının çabuk kuruyup üşümemesi için çok faydası oluyor. Bir diğer önemli konu, bildiğiniz gibi çiftçiler için gübre çok önemli. Talaş hayvan dışkısıyla karıştığı için gübre verimi çok fazla artıyor. Arkadaşlar talaşın bir güzel yanı da hijyen. Bizim büyükbaş hayvanlarımız çok temiz. Eğer siz de talaşı kullanıyorsanız hayvanlarınız talaş kullanmayan çiftçilere göre çok daha temiz olacaktır. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Talaşla ilgili veya diğer hayvan altlıkları ile ilgili görüşlerinizi yorumda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.